Onu konuşacağız. Doktor Erol Mütercimler telefon attığımızda, ondan değerlendirme isteyeceğiz. Önce Rusya, sonra Venezuela. Hoş geldiniz Sayın Mütercimler.
Hoş buldum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Herhalde Suriye konusunda Türkiye'nin en önem verdiği görüşmelerden biri gerçekleşti diyebiliriz. Moskova'daki bu görüşmeyi tanımlarken.
Tabii, kesinlikle öyle. Ancak burada konu masada birinci madde Suriye mi, birinci madde İran mı diyor isek bence asıl masada görüşülen devlet İran. Çünkü İran'ın buradaki pozisyonu üzerine şimdi Rusya ve Türkiye politika geliştirmek, İran'ın politikasını bu politik hedefler içerisinde stratejisini şimdi çözmek durumundalar. Neden? ABD askerlerini ben buradan bölgeden çekeceğim açıklaması yapıyor ama bizim atladığımız önemli bir konu var. Bu Amerika'nın bölgeden çekilmesini istemeyen devletlerin başında aslında İran geliyor. Çünkü İran, söyleyeyim, İran uzun yıllardır Lübnan dışında ilk kez bölgede müthiş bir inisiyatif aldı ve bölgedeki kendi ilgi alanını genişletti.
Neden?
Şimdi dolayısıyla bir kere bunu kaybetmek istemiyor artık. Çünkü İran'ın varlığı tıpkı aynen İsrail'de olduğu gibi, nasıl ki İsrail siyaseti kendisini ayakta tutabilmek, kamunun desteğini sürdürebilmek için İran karşıtlığına gereksinim duyuyorsa, aynı şey İran için gerekli. Çünkü sonuçta İran, ABD tarafından hepimizin bildiği bir öykü, 79'dan beri ilan edilmiş olduğu şekliyle ve tırnak içinde söylüyorum bir şeytan devlet.
Evet.
Ve öte yandan İran'ın bölgede uygulamış olduğu stratejiye sıra gelince bölgenin buradaki bir takım İslami devletleri de bundan son derece, yani mezhepçi bu dış politika meselesinden son derece rahatsızlar. Şimdi Suriye'yi ve İran ilişkisine baktığımız zaman İran'ın burada desteklemiş olduğu bir takım örgütler var ve bu örgütlerin büyük kısmı, neredeyse tamamı da zaten terör örgütü diye tanımlanıyor başka devletler tarafından. Dolayısıyla şimdi İran'ın bu bölgeye yönelik olarak ne yapmak istediği bana göre Moskova'da aslında birinci maddeydi. Suriye meselesinde zaten yol haritası, talepler çoktan açığa çıkmış durumda. Birincisi burada bir anayasa.
Ne sıralayabilir miyiz onları? Madde madde konuşsak biz dinleyenlerin de biraz hani tablo önlerine çıksa diye.
Söyleyeyim. Birinci madde Suriye için, birinci madde, estağfurullah, birinci madde bir kere buradaki anayasa.
Nedir onlar madde madde? Buyurun.
Şimdi anayasanın yazılması, anayasanın belirlenmesi.
Tamam. Evet.
Şimdi Moskova'da Putin'in söylediği net bir şey var. Diyor ki Rusya Federasyonu anayasasının benzerini Suriye için yazalım.
İyi güzel de orada özerk bölgeler var. Yumuşatılmış özerk bölgeler var. Çok daha yumuşatılmış özerk bölgeler var.
Evet.
Yani anlaşılması için söylüyorum. Detaylarına girmeyeceğim.
Hı hı.
Şimdi bunu masaya koyduğu zaman Türkiye tabii ki bunu reddediyor.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin orada istemeyeceği bir mesele buradaki özerk bölgelerin yaratılması. Çünkü ulusal güvenliği açısından bugüne kadar söylediği her şey böyle Rusya'nın önerdiği bu modelle yine aynı şekilde devam edecek demektir. Şimdi birinci
Üniter bir yapı istiyor Türkiye. Rusya daha federatif bir yapıya sıcak bakıyor diyoruz.
tabii Rusya Federasyonu diyor ki benim anayasam bu, bak benim yapım bu.
Birinci maddemiz bu.
Şimdi bu yapının burada kurulmasını istiyor. İki tarafta bir şey söylüyor. Suriye'nin ulusal bu üniter yapısı, yani toprak bütünlüğünün korunması. Şimdi toprak bütünlüğünün korunması, tabii efendim, toprak bütünlüğünün korunması dediğiniz zaman bugün Suriye, tırnak içinde söylüyorum, Kürtleri diye tanımlayacağınız YPG, PYD unsurları dışarıdan taşınmış olanların da göz ardı edilmemesini de ifade ediyorum, o ayrı bir şey.
Evet, o konuda bir şüphe yok. Evet.
Şimdi peki ne yapacaksınız Suriye Kürtlerini?
Hı hı.
Suriye'den kovacak mısınız? Başka bir yere mi aktaracaksınız? Hayır, aktarmayacaksınız. Şimdi Türkiye diyor ki bu anayasada Suriye Kürtlerinin kültürel hakları, ekonomik hakları, siyasal hakları, yani çağdaş dünya normları içerisinde ne ifade ediliyorsa bu anayasanın içinde yer alsın. Burada özel bölgeler ya da federatif yapı bu tartışılmasın. Bence Moskova'daki konuşmada iki ülke bu konuda kendi aralarında bir uzlaşmaya henüz varamadılar. Ama eğer benim Moskova'daki bir takım gazetecilerden, kaynaklardan aldığım haber doğruysa zaten Kasım ayı, özür diliyorum, Aralık ayının son haftasında gerek Suriye, gerek Rusya, gerek Türkiye çok alt düzeyde diplomatların bir araya geldiği bir takım görüşmeler yapmışlar. Şimdi o görüşmelerde çok doğru bir yola doğru gidilmek zorunda.
Hı hı.
O yol nedir? O yol şudur. Masada Şam rejimi temsilcileri olmak zorunda. Bunu göz ardı ederek Ankara sonuca varamayacak. Madem ki Suriye'nin toprak bütünlüğü diyorsunuz, Esad'la Rusya yola devam edecek, ABD devam edecek, İran devam edecek. Ve bir tek Türkiye ben bununla devam etmiyorum demesi romantizmden başka bir şey değil. Bununla devam.
Şimdi burada müsaade eder misiniz? Bir Çavuşoğlu'ndan birkaç cümle aktarayım size.
Buyurun.
Şöyle diyor, siyasi çözüm konusunda bugün A Haber'de katıldığı canlı yayında siyasi çözüm konusunda Esad'ın devam edip etmemesi dışında Ruslarla hiçbir görüş ayrılığımız yok diyor mesela. Yani bu Bölgelere ayrılma, özerk bölge meselesi konusunda herhangi bir ayrılık olmadığını söylüyor. Türkiye ile Rusya aynı bakıyor diyor. Esad'ın devam etmesinden yana diyor Rusya. 1 milyon kişiyi öldüren kişiye devam et demek de bizim vicdanımıza sığmıyor diyor. Bir kere bu Esad'la ilgili cümlelerin biraz yumuşadığını söylemek isterim. Çavuşoğlu'nun sözlerinde, bilmiyorum katılır mısınız?
Gayet tabii.
Biz Suriye'ye kendi ulusal güvenliğimiz olarak bakıyoruz diyor.
Gayet. Evet.
Ama Esad'la da dolaylı olarak, Suriye rejimiyle dolaylı olarak temaslarının olduğunu söylüyor. Bizim seviyemizde bir görüşme söz konusu değil ama dolaylı olarak temaslarımız var diyor.
Tamam. Doğru. Alt düzeyde, demin de söyledim ya, Aralık ayının son haftasında alt düzey diplomatla, artık alt düzeyde ne kastediliyor onu bilemeyeceğim.
Evet.
Ama bütün bunlar şimdi efendim zaten bu görüşmeler yapılmak zorunda.
Evet.
Türkiye burası kendisi açısından çok doğru, çok haklı, çok yerinde cümleler kuruyor. Diyor ki bu benim ulusal güvenlik sorunumdur. Şimdi Rusya ile Türkiye'nin uzlaştığı nokta ne? ABD'nin önermiş olduğu bu 32 kilometre, 30-32 kilometre derinlikteki güvenlikli bölge. Şimdi burada 3 tane seçenek.
Uzlaştı diyebilir miyiz orada?
Şöyle bir şey var efendim.
Asıl tabii benim... Evet.
Şöyle bir şey var. Şimdi bu işte önemli olan husus şu. Bu bölgenin güvenliğini sağlayacak olan askeri güç, askersel güç kimlerden oluşacak? Şimdi orada Türkiye ile Rusya'nın ters düştüğü yer şurada. Rusya diyor ki burasını Şam yönetimi burasını denetlemeli. Şimdi Türkiye buna çok taraftar değil. Eğer Şam yönetimin destekten buna efendim ben buna taraftar değilim ama doğru olan Türkiye'nin burasını denetlemesi. Şimdi ABD de bunu istemiyor. Fakat Rusya Türkiye'nin madem ki Şam Suriye olmayacak burada, bunu ABD istemiyorum diyorsa, Türkiye olmayacaksa o zaman buradaki denetlemeyi, güvenlikli bölgeyi kim sağlayacak? Şimdi ABD'nin söylediği neydi?
Şimdi Türkiye ama olmaz demiyor diye anlıyorum ben Putin'in Erdoğan'ın açıklamasından.
ABD'nin hangisini?
Yani Erdoğan diyor ki bu güvenli bölge konusunda herhangi bir sıkıntımız yok diyor dün yaptığı açıklamada Rusya'yla.
Şimdi efendim şöyle, güvenlikli bölge bu 32 kilometre derinlik konusunda herhangi biçimde bir sıkıntı yok. Buna herkes taraftar. Şimdi sıkıntı kısmı buranın, bu güvenlikli bölgedeki askeri kontrolün hangi güçler tarafından sağlanacağı ana problemimiz bu zaten.
Hı hı. Kim tarafından yapılacak? Hı hı.
İki, daha önemlisi buranın hem Türkiye hem Rusya'nın ortak vardığı sonuç ki sonuna kadar ayak direteceklerini düşünüyorum.
Tamam.
Buradaki uçuşa yasak bölge ilan edilmemesi. Çünkü uçuşa yasak bölge ilan edildiğinizde bu bölgenin hava saha kontrolü ABD'li Hava araçları tarafından sağlanacak. Arzu edilen husus şu. Şimdi bütün dünyanın bildiği gerçek. ABD'nin arzu ettiği şey ne? ABD'nin arzu ettiği husus şu. O diyor ki YPG, PYD unsurlarından oluşmuş olan güvenlik güçleri buradaki denetimi sağlasın. Yani onun söylediği işte YPG, PYD'den oluşmuş polis gücü ya da jandarma gücü gibi yumuşatıcı bir dil kullanmaya çalışıyor.
Evet. Ki bununla ilgili bir eğitim süreci de yaşandı bölgede, değil mi?
Evet. Evet efendim, istiyor. Eğer diyor Türkiye buna razı değilse o zaman Arap NATO'su adını verdikleri işte kaç 12-13 Şubat 13-14 Şubat'ta Polonya'da da toplantı yapılacak ya, içinde Suudi Arabistan, İran, pardon düzeltiyorum, Ürdün, işte Mısır, Körfez ülkelerinin falan filan oluşturacakları bir gücün oluşması. Türkiye bunun kendi aleyhine olacağını biliyor. Çünkü niye? Çok anlaşılabilir bir şey. YPG-PYD unsurları zaten olacak ve kontrol sonuçta ona bırakılacak. Türkiye şunu söylüyor. Bu durumda ha 32 kilometre önce ha 32 kilometre sonra. Benim güvenliğim yine tehdit altında. Ben zaten bunu bertaraf etmek istiyorum.
Türkiye'nin aslında söylediği net bir şekilde, değil mi Sayın Mütercimler?
Şimdi
Diyor ki bu 32 kilometre olsun ve ben orayı kontrol edeyim. Şimdi Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'ndan yine bir cümle aktarayım, belki yine açıklayıcı olur diye pozisyon anlamında.
tamam. Doğru.
Güvenli bölge, buffer zone dediğimiz tampon bölge konusunda farklı düşünceler olabilir ama Kuzey Irak'taki bir güvenli bölge düşüncesi yok diyor. Bugün Fırat Kalkanı Harekatı'yla 2000 kilometre kareyi güvenli bölge haline getirdik. Zeytin Dalı Harekatı'yla Akdeniz tarafı güvenli bölge haline geldi. Dolayısıyla sınırımızın öbür tarafından oluşacak bir güvenli bölge başından beri Cumhurbaşkanımızın fikriydi. Biz bu kapasiteyi gördüğümüz için net bir şekilde söylüyorum. Biz tek başımıza bu güvenli bölgeyi oluştururuz. Ama bizimle işbirliği yapmak istiyorsa Amerika, Fransa, Rusya, bunu da dışlamayız diyor.
Ama işte burada Amerika, Fransa, Türkiye ile işbirliği yapmak istemiyor. Şimdi problemimiz bu bizim. İran'ın işbirliği yapıp yapmayacağı konusu şu anda muallakta.
Evet.
İşbirliği yapmak isteyen açık net biçimde var olan bir devlet var, Rusya. Ama şimdi bak, hem Rusya'ya hem ABD'ye de şu açıdan bakmak durumundayız Türkiye özelinde. Her ikisinin de arzu ettiği şey şu. ABD diyor ki Türkiye Rusya ekseninde yer almasın. Rusya diyor ki ABD ile Türkiye ilişkileri mümkünse kopsun, mümkün değilse bozulsun gibi. Bakın şimdi burada iki devletin, tabii canım iki devletin de bir kere bu ilişkilere bakışları bu.
Soğuk olsun.
Yoksa iki uluslararası ilişkilerin en karakteristik niteliğini biliyoruz değil mi? İkisi de kendi çıkarları doğrultusunda bakacak. Şimdi Rusya'nın Türkiye'ye biraz daha sistemkar baktığı konu buradaki bu İdlib bölgesindeki şeylerin IŞİD
Tabii. HTŞ'cilerin diyelim.
elemanlarının, HTŞ'cilerin tabii yani bunların buradan tasfiyesi. Şimdi Türkiye'nin söylediği şey neydi? Bunların Afganistan'a gönderilmeleri.
Şimdi bu bölgeden aslında HTŞ'ydi, bu IŞİD'di, gitmesin diyen şu anda bir devlet var, İran. Çünkü onların oradan çekilmesi İran'ın inisiyatifine büyük darbe vuracak. Bu nedenle biz bu İran meselesini çok tartışmaya bu gözle açmıyoruz.
Anladım. Siz bütün tartışmaların merkezinde İran olduğunu, Batı'nın ve bazı Arap ülkelerinin İran hassasiyet nedeniyle bölgede farklı girişimleri olabileceğini, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu konuda net bir duruşu olduğunu aktarıyorsunuz.
Şu anda çok yaşayın.
Peki benim anlamadığım kısım şu.
Çok yaşayın.
Bir Adana mutabakatından bahsetti Putin. Ya bu düşünülmüş, planlanmış bir şey midir? Adana mutabakatı 90'larda Baba Esad zamanında Demirel'in Cumhurbaşkanlığında yanılmıyorsam düzenlenmiş bir mutabakattı. Hatta Türkiye, Suriye, Abdullah Öcalan yüzünden neredeyse savaşa girecekler gibi bir görüntü de söz konusuydu.
Hı hı.
O mutabakat bugünkü Türkiye'nin kaygılarını giderici nitelikte midir?
Efendim bakın oradaki mutabakatta söylenen çok açık, çok net bir şey vardı. Bölge ülkelerinin ulusal bütünlüklerinin savunulması ve bu bölgelere yabancı güçlerin, kısacası adı üstünde emperyalizmin buraya dadanmaması, burnunu sokmaması. Şimdi tabii ki Türkiye bunu, kuruluş felsefesi bu zaten. Bunu ifade ediyor. Türkiye bir Irak konusunda çok büyük bir yanılgıyı kendisi hazırladı. Biliyorsunuz işte Irak'ta da biz yine bölge konu bu şeylere, bölgenin yaratılması konusunda, yani güvenlikli bölgeler meselesi falan. Ne oldu? Başımıza dünya kadar iş açıldı. Neden sonra fark ettik ki çekiç güç bize büyük belaymış. Şimdi Türkiye Suriye'deki ilk Ankara, yani Erdoğan bu güvenlikli bölgeyi ifadesini kullandığında çok doğru bir teşhisti bu. Neydi? Suriye'den gelecek göçmenlerin önünün kesilmesi amacıylaydı. O zaman kabul etmemelerinin sebebi bu, zaten açığa çıkıyor işte. Sonuç karşımıza çıkıyor. Bu İran, bu PKK, şöyle bir şey söyleyeyim. PYD, YPG unsurları konusunda Rusya ile Türkiye burada uzlaşamıyor. Uzlaşamamalarının sebebi şu. Diyor ki Rusya, bakın PKK konusundaki hassasiyetinizi sizin biz çok iyi anlıyoruz. Biz diyor daha önce Çeçenya'da biz bunu yaşadık. Bakın diyor bu iki sorunumuz bizim birbirine benziyor.
Evet.
Ama diyor sizin burada fark etmediğiniz bir husus var. Siz diyor bu YPG, PYD konusunda bu şekilde, tırnak içine söylüyorum, radikal politikanız konusunda ayak diretirseniz bunlar ABD emperyalizminin kucağına gidecekler. Bu bölgede bundan sonraki problemler sonsuza kadar çözülmez hale gelecek.
Peki ne öneriyor bunun yerine?
İşte onu söylüyor. Diyor ki gelin Rusya Federasyonu Anayasası'na bakın. Şimdi bu anayasada ki biz nasıl bu özerk bölgeler yaratmışsak, bu yaratılan özerk bölgeler, işte ama tabii şimdi burada Türkiye açısından çok kabul edilebilir bir şey değil. Bu sefer içeride de problemin var senin. PKK problemi var, taleplerin var. Oradaki örnek model burada talep edildiğinde Türkiye ne yapacağım diye doğal olarak o masada soruyor. Tabii bu söylediklerim, demin söylediklerim
Bu kadar endişelenmeli mi Türkiye Erol Bey? Yani orada bir federatif yapı olursa Türkiye'de olur diye bir endişe, biraz abartılı bir endişe değil mi?
şöyle efendim. Olur, şöyle ama şöyle düşünelim. Olur fiilini kullanmak çok doğru değil ama olabilir, bunu kullanmak durumundayız. Bunu neye göre söylüyoruz? Bölgeye bakıp söylüyoruz. O zaman ben şöyle bir soru sorayım. Peki İran üzerindeki operasyonu ABD'nin başarıya ulaştı diyelim. İran parçalandı. Lütfen bana söyler misiniz o zaman bölgedeki yapı değişikliği ne olacak? En çok Türkiye etkilenmeyecek mi bundan? Talep Türkiye üzerine dönmeyecek mi? Eğer tarihsel olarak bakıyorsak evet. Daha 100 yıl öncesine kimseyle anlatılmamış bu unutulacak bir şey değil.
Bir şey daha soracağım burada. Belki biz dinleyenleri aydınlatması açısından konudan da uzaklaşıyoruz ama burası kritik. Ne faydası var yani Türkiye'yi bölmenin batıya?
Efendim şöyle, şimdi faydası var sorusunun baktığınız zaman akıl diyor ki yahu niye bütün bu oyunları oynuyorsunuz? Türkiye bu kadar kritik bir noktada bugün İpek Yolu'nun geçiş karakol düzeyi, işte NATO'nun Doğu Akdeniz'deki kanat falan diyorlar ki bakın o zaman onlar.
Evet. Hı hı.
Biz Soğuk Savaş döneminde yaptığımız yapılanmadan, bu mimari yapıdan biz bunlardan vazgeçtik. Bizim bir kere istediğimiz bir numaralı mesele nedir? İsrail'in güvenliğinin sonsuza dek sağlanması. İsrail'in güvenliği meselesi peki nasıl sağlanacak? Arap dünyası içerisinde kurdurulmuş. Demin giriş cümlem oydu zaten. İran'la bu uzlaşmaz çelişkinin yaşatılması işte İsrail'in bu siyaseten yaşatılması için en önemli anahtar. İşte Türkiye niye parçalanacak, bundan ne yarar umuyoruz dediğimiz zaman şöyle düşünelim. Irak Kürdistan'ı, Suriye Kürdistan'ı, İran'da gerçi Kürt nüfusunun sayısı az, o ayrı bir şey. Efendim İran Kürdistan'ı, Türkiye Kürdistan'ı da olmak zorunda ki bir kere İsrail'in burada daha rahat ettirilmesi, yarın öbür günde bu Kürdistanlar birbirlerine düşürülecek, edilecek, bilmem ne olacak. Daha uzun vadeli baktığınız zaman emperyalizm geçmişte ne yapmışsa, neleri uygulamışsa şablon olarak zaten ortada duruyor.
Şimdi şablon olarak baktığımızda tabii ki kendi ülkemiz adına endişe duymamız gerekiyor.
Bir kendine anladım. Bir kendine güvensizlik hali de mi var diye insanın aklına geliyor doğrusu. Yani bütün bu teoriler, işte yurt dışından buraya Türkiye'ye bakış açıları üzerine bir endişeyle hareket edilme hususu üzerine de acaba bir kendine güven sorunu mu yaşıyor Türkiye diye fazladan bir endişe mi duyuyor diye de soru işaretleri oluşuyor doğrusu bende.
Bakın. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bir unutmayalım ki coğrafya kader. Öyle mi efendim? Bu bir.
Evet, evet.
İki. Jeopolitik teorilerden birisi nedir? Da benim de yetiştiğim jeopolitik teori nedir? Efendim, coğrafyanız savaşmak içindir. Şimdi siz kendi coğrafyanızı savaşmak için tutmuyorsunuz ama coğrafyayı savaşın içinde tutuyorlar. İşte vekalet savaşları, şunlar bunlar. Şimdi hani Türkiye'nin kendine güvensizliği meselesine gelince, şimdi bizim güvensizlik, Türkiye'nin güvensizlik duyması için aslında tamam, çok doğru söylüyorsunuz.
Acaba dedim. Evet.
Çünkü bu hep konuştuğumuz konu ya bu. Şimdi Türkiye'nin burada aslında bakın sebebi yok.
Evet, evet.
Niye? Balkanların en güçlü ülkesi.
Ya niye bölüneyim ben? Mutlu bir ülkeyim. Kürtler de, Türkler de, diğer milletler de herkes mutlu bir şekilde burada yaşıyor da denilebilir mi acaba diye soruyorum.
Bakın şimdi ben başka açıdan bakacağım. Bakın ben başka bir açıdan bakacağım. Türkiye Balkanların en güçlü ülkesi.
Buyurun.
Kuzey Afrika'nın en güçlü.
Doğru.
Orta Doğu'nun en güçlü. Kafkasya'nın en güçlü. Orta Asya'nın en güçlü ülkesi. Dolayısıyla Türkiye'nin kendisi açısından bir korku, kuşku, endişeye düşmesine gerek yok. Ama iç siyaset konusundaki zaaflarımız daha uzun yıllar boyu, yalnızca bu son iktidar için söylemiyorum. Ve 1947'den 45'ten itibaren ele alalım. İşte bütün bu akan süreç içerisinde bu güvensizliği yarattı. Ve bir de Soğuk Savaş döneminin yapmış oldukları var. Türkiye'de yaptığı da askeri darbeler var. Bak şimdi Venezuela'yı konuşacağız. Askeri darbeler var.
Evet.
Dolayısıyla bu güvensizlikte bir haksızlık yok, bir yanlışlık yok. Ana mesele şu. Biz burada olan biteni görüp, doğru görüp şu anda şu teşhisi koymak zorundayız kardeşim. Masada Ankara, Bağdat, Şam acil biçimde oturmak zorunda ve bir araya gelmek zorunda. Çünkü asıl olan bu üç devlet
Siz diyorsunuz ki Esad'la ilgili Ankara'nın rezervini kaldırması lazım kritik bir sürece girerken.
kaldıracak. Siyaseten kaldıracak. Nefret edebilir, sevmemeye devam edebilir. Ama unutmayalım ki Esad dediğimiz ölümlü. Ankara'daki karar vericiler de ölümlü. Kalıcı olan devletler. Eğer biz bu devletlerin ulusal bütünlüğü içinde yaşamasını istiyorsak o zaman anayasaları da yasaları da hepsini de bu etnik kimliklerin ifadeleri konusunda artık onlar her neyse falan bunlar düzenlenecek ki üzerinde oynanamasın. Yapamadığınız zaman üzerinde oynanıyor. Emperyalizmin arzu ettiği mesele bu değil mi?
Peki.
Bunu kundaktaki çocuklar da biliyor artık. Milyon kere konuşulan meseleler bunlar. Çünkü emperyalizmin zaten bir şabloncu bir yapısı var. O şabloncu yapısı ortada. İran bunu çoktan görmüş. Ama o şabloncu yapıya karşı direnci de kendisi siyasal İslamcı bir dirençle ortaya koyuyor. O dirençle koyduğu işte mesele, orada uyguladığı bir ekonomik sistemi var. O sistem içeride son derece büyük çöküşe gidiyor, çöküşe götürüyor. Dolayısıyla İran'ın orada ayakta kalması gerekiyor. Şimdi İran'ın ayakta kalması için Türkiye'nin buna destek olması lazım. Bunu yeni konuşmuyoruz ki, 1990'ın başından beri bu konuyu konuşuyoruz biz ülkedeki.
Doğru.
Aman Türkiye ile İran birlikte olmak zorunda. Başka türlü bu dalgalar atılamayacak, göğüslenemeyecek falan diye. Onun için evet, onun için bu estağfurullah.
Türkiye, evet. Buyurun.
Onun için bu endişeleri sürdüreceğiz. Bakın bu endişeleri sürdüreceğiz. Ama sürdürdüğümüz bu endişelerin de ortadan kaldırılabilmesi, karşı devletler, kısacası emperyalizmin unsurları her neyse koyduğumuz o teşhislere karşı da bütün bunların bertaraf edilebilecek bir iç politika konsensusuna sahip olunduğunun da onlara anlatılması, gösterilmesi gerekiyor. İşte biz burada zayıfız. Burada
Yani içeride bir uzlaşmayı da aramalı diyorsunuz siyasi iktidar. Şimdi bu meseleyi
%1 milyon.
bir virgül koyalım, biraz uzağa gidelim şu Venezuela, çünkü herkes de çok merak ediyor.
Evet.
Onunla ilgili gelişmeleri birazdan aktaracağım ama Türkiye bir yandan da Maduro'nun orada ayakta kalması için destek açıklamalarını çok net bir şekilde ortaya koydu.
Tabii.
Cumhurbaşkanı Maduro'yu aradı. Hatta Maduro orada yaptığı konuşmalarda Erdoğan'dan destek aldığını beyan etti. Ömer Çelik'in açıklamaları var. Amerika Birleşik Devletleri eleştiriliyor ve son dönemde herhalde bu kadar açık bir şekilde bir ülkenin iç işine müdahaleyi çok fazla gözlemlememişizdir diye düşünüyorum.
Tabii canım. Şimdi o zaman ilk girişinizden başlayayım. Türkiye'nin tavrı doğru mu? Kesinlikle doğru. Neden? Çünkü ABD orada bir askeri darbe yapılmasının, bırakın o sivil darbe meselesini, onun arkasında da orada bir davet vardı
Evet.
meclisten çıkan davet vardı, orada müdahale etsin falan diye. Şimdi dünya haritasına baktığımız zaman askeri darbeler konusunda en ağır faturayı ödemiş olan ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bakmayın onlara rağmen yine 2019'u görebildik biz. Dolayısıyla Türkiye bu askeri darbe girişimlerinin karşısında durmak zorundadır. Bu zaten kuruluş felsefesiyle de ilgili bir meseledir.
Hı hı.
O nedenle Maduro'ya bu türlü bir desteğin ilan edilmiş olması çok önemlidir.
Şimdi asıl Venezuela'ya ABD niye bütün bunları yapmaya çalışıyor? Niye orasını devirmeye uğraşıyor? Sorusunun altında yatan bir tane gerçek var. Venezuela'nın petrol rezervleri, ifade edilen petrol rezervi 300 milyar varilin biraz üstünde olduğu idi.
Evet.
Yani bugün dünyada Suudi Arabistan ikinci sırada, Venezuela birinci sırada. ABD diyor ki burası benim arka bahçem. Benim bilebildiğim kadarıyla, belleğim yanıltabilir, nasıl izleyicilerden konuları doğru bilenler vardır. 35 milyon varil falan galiba ABD'nin rezervi. Dolayısıyla bakın ne kadar aşağılar. Ama dünyada en çok petrol tüketen birinci ülke ABD, ikinci ülke Çin, üçüncü ülke Hindistan ve bu sıralama böyle devam ediyor. Yani ABD birinci sırada. Öte yandan Venezuela
Ya oradaki asıl amaç petrol rezervine hakim olmak ya da istediğini yaptıracağı bir yönetimle hareket etmek.
altın, yeraltı kaynakları.
Ama bu arada tabii içeride de, buyurun.
Zaten istediklerini estağfurullah, işte efendim istediklerini yaptıracağı yönetimi oraya iş başına getirmek istemesinin sebebi de bu. Sebebi de bizde de öyle olmadı mı Allah'ın aşkına Yavuz Bey?
Anladım.
Bizde de aynılarını yapmadılar mı? Askeri darbelerle kimleri getirdiler iş başına?
Bizim çocuklar becerdi cümlesini unutmuyoruz herhalde hiçbirimiz.
Kimleri getirdiler? Kimleri getirdiler? İşte Turgut Özal en önemli simge örnek burada.
Şimdi burada tabii şöyle bir hususu da göz ardı etmememiz lazım. Maduro dediğimiz yönetici, Venezuela'nın devlet başkanı, işte ben diyor ulusal meclisi lağvedeceğim diyor 2017 yılında. Çünkü o 2015'teki seçimlerde çoğunluğu kaybediyor. 2017'de ben lağvediyorum diyor. Kafasına estiği gibi davranabiliyor. Ülkesinde milyonun üzerinde, 100 milyonun üzerinde enflasyon var. İnsanlar eziliyorlar. Üçte biri göçmen durumuna düşmüş ülkesinin.
Evet. Evet.
Ama işte gelip burada bizim etçiyle bir işte görüntü veriyor, o yayınlanıyor, ortalık ayağa kalkıyor falan.
Maalesef.
Yani bir taraftan Amerika'nın emperyal düşünceleri var elbette. O görünüyor, bir taraftan da oradaki yöneticilerin basiretsizliği de var.
Ama içeride kendisi yaptı. Efendim basiretsizliğin ötesinde çok açık, çok net. Yöneticilerin hırsızlığı var. Yöneticilerin nepotizmi var.
Onu da söyleyebiliriz. Ben o kadar ileriye gitmeyeyim dedim. Evet.
Ben söylüyorum. Madem ki programa ben katılıyorum. Ben çok net ifade ediyorum.
Tabii buyursunlar.
İçerideki bu yoksulluğun ana sebebine içeride bakın 300 milyar varil petrol rezervi, bu 2017 rakamlarından söz ediyorum size. Bu ABD'nin kendi açıkladığı rakamlar.
Evet.
Efendim OPEC'e Müslüman olmayıp tek üye olan ülke biliyorsunuz Venezuela.
Evet.
Evet, şimdi bu kadar büyük zenginliğiniz var. Nüfusunuz da 32 milyon. Önü sonu da 32 milyon. Peki niçin siz içeride bu türlü bir diktatörlüğe gidiyorsunuz? Niçin siz içeride bu zenginliğinizi halkınıza dağıtarak burada ülkenizi uluslararası arenada En kalkınmış ülkeler, yani birinci lig ülkesi yapmıyorsunuz? Bu soruların hepsi sorulur. İşte emperyalizmin zaten bütün planlarının, projelerinin başarıya ulaşmasının sebebi de içerideki bu durum. İçeride taraftar buluyor kendisini.
Halkın rahatsızlığı.
Gayet tabii ki.
Peki.
Hatırlasanız 12 Eylül 1980'de, özür diliyorum, Türkiye'yi halkı razı edebilmek için ne yaptılar? Ne yaptılar?
İç çatışma.
Hem ekonomisini çökertti, hem iç çatışmaya sürükleyince halk dedi ki aman abi asker gelsin.
İç çatışma görüntüsü.
Geldikten sonra da ne olduğunu zaten hepimiz yaşadık, hepimiz biliyoruz.
Evet. Hepimiz biliyoruz. Peki gider mi Maduro?
Evet efendim.
Maduro gider mi?
Gider, gider. Gider.
Kalamaz diyorsunuz.
Gider. ABD bu şekliyle artık ortaya çıktıktan sonra gider. Venezuela'nın şanssızlığı Amerika kıtasında, ABD'nin arka bahçesi. Şanssızlığı orada, çünkü buradaki devletler mecburen bölünecek. Maduro'yu destekleyen, desteklemeyen mecburen bölünecekler. Çünkü bir kısmının korkusundan dolayı olacak. Yukarıda Kanada ABD'nin yanında duracak. Aşağıda Meksika ABD'nin yanında duracak. Yarın öbür gün Brezilya ne yapacak? Önce bir hani karşı falan ama mecburen yanına gidecek.
Şimdi Amerika'nın kontrol altındaki ülkelerden destek, evet, destek gelmiş.
Çünkü nasıl müdahale edeceksiniz? Evet.
Diğer ülkelerden Türkiye, Rusya bu müdahalesine Amerika Birleşik Devletleri'nin karşı çıkıyor ve siz diyorsunuz ki bu baskıya dayanamaz.
Evet.
Amerika'nın zaten yanı başına bir ülke.
Dayanamaz.
Çok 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 teşekkür ediyoruz.
Efendim dayanamaz. Türkiye, Rusya ne yapacak oraya? Özür diliyorum, hemen noktalayayım. Asker mi gönderecek?
Çok uzakta tabii.
Asker mi gönderecek? Donanma mı göndereceksiniz? Hava kuvvetleri mi göndereceksiniz? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Doğru.
Orada, evet efendim.
Uzakta. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Erol Mütercimler, değerlendirmeler için eksik olmayın.
Uzaktan. İyi yayınlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Venezuela'yı